Kadar hoşsun ama çok boşsun, gözün doysun.
Ve şimdi söz Serdar Ortaç'ta. O suçlamalarına devam ediyor, karşı tarafların kendisiyle ilgili iddialarına inanılmaz sert yanıtlar veriyor. Özellikle de Süha Yavuz'un şu açıklaması burnundan solumasına neden oluyor Serdar'ın.
Elmalar elma sepetinde, armutlar armut sepetinde.
Elmalar elma sepetine, armutlar armut sepetine ise onun da koyulacağı bir sepet var elbette.
Serdar Ortaç, Süha Yavuz'un kaseti az sattı suçlamasına da kızarak şu tepkiyi veriyor.
Sen çıkaracağın kaseti yazın ortasına denk getirmek için elinden geleni yaparsan, sen çıkış zamanlarını ayarlamada birazcık fevri davranırsan ya da sen çekilmesi gereken klibi sadece Türkiye'de bir yönetmen varmış gibi illa o yönetmene çektirirsen, sanatçının çıkarları yerine şirketin çıkarları, şirketin çıkarları olsa iyi, kendi çıkarlarını düşünürsen, bugün binlerce suçlama var adamın hakkında. Tutmuş benim kaset rakamlarımla konuşuyor.
Kimse sana beni zorla sev de aşık ol demiyor.
Süha Yavuz'un şu açıklamalarını soruyoruz ve bakın ne yanıt alıyoruz Serdar'dan.
Umarım albümü, eski albümünün bu promosyonla tirajına ulaşır. Ulaşmazsa başı belada.
Başı belada. Ne demek? Ne, ne tür bir tehdit bu yani? Ne başı belası? Sen benim başımı belaya sokabilecek adam değilsin ki başım belada olsun. İşte bir kere daha kendini hakikaten rezil eden cümleler, başı belada ne demek? Sen şirketin müdürüsün, yöneticisin, yöneticisin orada. Beni düşüneceksin, sanatçını.
Süha Yavuz'la ilgili bu zehir zemberek açıklamalardan sonra konu Ebru Gündeş'in kendisiyle ilgili sözlerine geliyor. Biraz yumuşamış Ebru konusunda.
Ebru'ya yanlış anlatıldı veyahut da yanlış yazıldı. Ebru Gündeş hak ettiğini almıştır. Ebru Gündeş hak eder.
Deli dünya dünya şansın yok. Kimi sevsen kıymet bilmez ki.
Ebru ile ilgili olarak böylesine ılımlı konuşuyor Serdar. Ama son olarak sorduğumuz Ebru ile görüşecek misin sorusuna ilginç bir yanıt veriyor.
Siz bir girişimde bulunacak mısınız Ebru Hanım'la görüşmek için, konuşmak için veya?
Sanmıyorum. Girişimi gerektirecek bir şey yok. Zaten bayağı bir avukatlığımızı yapıyor kameralar işte. Ona laf taşıyor, ona laf taşıyor.
Savaş ve barış, savaş ve barış.